Doktor hanım, sıradaki hastayı alayım mı?
Ne oldu? Al.
Tamam. Sanırım bu bayağı derin diş çürüğüymüş. Diş çekimi de olabilir. Kanal dolgu da olabilir.
Tamam.
Alıyorum o zaman. Sıradaki hastamız Cemal Bey. Buyurun. Oo.
Konuşamıyorum. Dişim çok ağrıyor.
Ne oldu?
Doktor hanım, dişim çok ağrıyor.
Şişti mi?
Evet, çok şişti.
Antibiyotiğinizi bitirdiniz mi? Antibiyotiği bitirmişler doktor hanım.
Dişim kocaman oldu benim ya. Dişi çekmeniz lazım.
O zaman tedavi edebilirsiniz.
Değil bakalım.
Gelin otur bakalım.
Şimdi
Ne yapacaksınız doktor hanım?
gözümü takayım.
Dişimi çekecek misiniz doktor hanım?
Çekeceğiz.
Ama ben çok korkuyorum.
Tüm malzemeler burada var doktor hanım. Ne istiyorsanız ben verebilirim.
Ama ben çok korkuyorum dişi çekilmesinden.
Korkmayın korkmayın. Doktor hanımın eli çok hafif.
Ama iğne vuracaksınız değil mi?
Evet ama yapacak bir şey yok yani.
Burada diş takacağız.
Doktor hanım şunu vereyim mi?
Önce iğne vurur musunuz? İğne.
Doktor hanım sehpa vereyim mi?
Önce bunu yapmamız değil.
Şunun üstüne çıkın isterseniz doktor hanım. Üstüne çıkın.
<laughs> Doktor hanım.
Ayaklarınız <laughs> oturuyor.
Yok, çıkabilirsiniz.
Doktor hanım oturmayı ne kadar çok seviyorsunuz.
Hayır, bir dakika, korktum ben, korktum.
<laughs> Cemal Bey gülüyor musunuz, ağlıyor musunuz?
Korktum ben, korktum ama.
<laughs>
Önce iğne vurması lazım.
Doktor hanım iğneniz.
Yok.
Hayır, iğne vurmanız lazım ilk önce. Hayır.
Doktor hanım uyuşturalım.
Evet.
İğneyle. Burada iğneniz.
Ver.
Şunu da verebilirim. Daha büyük.
Gözü.
Gel bu taraftan vurun bari.
Cemal Bey'e daha büyük.
Gel bu taraftan bakabilirsiniz. Ha, ne yapıyor?
Birazcık büyük iğne hazırlıyor doktor hanım size.
Nasıl büyük iğne hazırlıyor?
Korkmayın korkmayın. Bir anda acıyor sonra geçiyor. Yardım edeyim mi doktor hanım?
Doktor ben çok korktum.
Ben size asist edebilirim doktor hanım. Yardım edeyim isterseniz.
Açtım açtım.
Tamam. Evet Cemal Bey hazır olun.
Ne oldu, ne geliyor?
Taburenizi diğer tarafa koyduk doktor hanım.
Ne geliyor?
Ay.
Gözlüğü çıkarın isterseniz. Şu iğnesini alacak mısınız?
Aman Allah'ım, o nasıl büyük bir iğne?
Korkma korkma hemen geçiyor. Doktor hanımın eli çok hafif.
Evet, çok hafif.
Evet diğer taraftan taburenizi koydum doktor hanım. Oraya geçebilirsiniz. Onun üstüne çıkın. Yetişmiyor boyunuz yoksa. Birazcık boyunuz küçük olduğu için.
Ay doktor hanım, ben vazgeçsem mi?
Yok yok korkmayın Cemal Bey korkmayın.
Ben vazgeçsem mi? He?
Korkmayın
Ben
Korkmayın.
korkmayın.
Korkmayın, acımayacak. Çok güzel bu iğne.
ya nasıl çok güzel, çok güzel ya. Çok güzel. Ay!
<laughs> Evet o genel anesteziydi.
Pamuk koyacağız.
Tamamen uyuşturacak, acımayacak.
Şimdi pamuk koyacağız.
Evet şunu da ağzın içine yapacaksın dişine doktor hanım.
Pamuk.
Hazırladım. O da morfin.
Mor.
Evet.
Niye bir tane vurdu ama?
Hayır o da ağzın içine. O ağrı kesiciydi. Bu da morfin uyuşturması için.
Aa,
Evet şimdi biraz ağzınız yamulabilir. Birazdan. <laughs> <laughs> Evet, ağzınız yamulacak ama korkmayın. Her dişçide olur böyle şeyler. Doktor hanımın eli çok hafifmiştim. Ben size demiştim. Ha, evet, ağzı yamuldu doktor hanım. Muayeneye başlayabiliriz. Sanırım uyuştu. Evet, şimdi yeni diş geliyor galiba.
Tamam.
Doktor hanım, o dişi en son takacağız. Verin bana. Önce dişini sökün, şey yapın, çekin. Sökün ne ya? <laughs> Dişini çekin. Şunu onunla iyice temizleyin. Ondan sonra şununla oyun içine. Şuna da bakarsınız, ayna bu da. Şöyle. Şuna şöyle bakacaksınız doktor hanım. Yukarılarda bir şey var mı? Ayna o. Küçük ayna. İyice temizlenmiş mi alt kısımlar?
Aa, abucu da yemişsin. Abucu da yasak. Ve annenin istediğin
Yaptığı yemekler.
yemek yer, yiyin.
Hayır ben abur cubur çok seviyorum ama.
Şeker yok. Hayır.
Hayır ben çikolatayı çok seviyorum.
Hayır.
Hayır.
O zaman abucu da yersen yine yaparız sana.
Tamam, iğneye varsa yok, tamam. Vazgeçtim. Abur cubur yemek istemiyorum.
Bir de sabah akşam dişlerini fırçalaması gerekiyor değil mi doktor hanım?
Evet.
Ama çıkışta bana diş macunu, diş fırçası vereceksiniz değil mi?
Veririz veririz.
Evet.
Sana bir tane de çizelge verelim, tamam mı?
Bak.
O çizelgeyi sabah akşam boya dişlerini fırçaladıkça.
Tamam.
<laughs> Evet, şimdi Öykümcüm, doktor hanımcım, pardon Öykümcüm neydi? <laughs> Şuna da bakın. Bu malzemeyi de vereyim. Evet.
Kulağına bakıyor bu.
Korkmayın Cemal Bey, korkmayın.
Aa, burada da
Kulakla dişin ne alakası var ya?
Aa, diş kulağa enfeksiyon yapmış.
abucu var.
Ha, kulağa bakabilirsiniz.
Evet. Evet, abur cuburlar yenmiş. Oradan görüyoruz.
Abucudur.
Yo, yemedim ki, çok yemedim ben.
Yemişsin abur cubur.
Çok yemedim.
Yedim.
Çok az yedim. 10 tane yedim.
<gasps> 10 mu?
Evet.
Oo, çok tabii.
Çok mu? Of.
Şimdi senin dişini çekme zamanı geldi. Evet doktor hanım, malzemeleri hazırladım.
Evet.
Şununla ve şununla çekebilirsiniz.
Tamam. Vereyim.
Nasıl, dişimi çekecek?
Evet.
Evet.
Ya ama ben diş çektirmek istemiyorum.
Veriver
Diş çektirmek
Hayır hayır.
sana.
istemiyorum ben.
Hayır hayır, mecbur çekilecek. Sen de fırçalasaydın. Abur cuburları yemeseydin. Tık. Oo, bakın Cemal Bey.
Oo, kocaman oldu.
Dişiniz çıktı. Çekildi.
Aa, dişim ağrıyor.
Evet. Şimdi yeni diş takacağız. Merak etmeyin.
Hadi.
Aa, dişim ağrıyor.
Evet doktor hanım. Doktor hanım, o dişi bir tane fırçalasak mı? Ben unutmuşum fırçalamayı.
Tamam.
Aa, dişim ağrıyor.
Şununla fırçalayalım.
Fırçalayın güzelce.
Eve gitmek istiyorum ben.
Temizleyin de steril olsun. Sonra yine çürür falan.
Eve gitmek istiyorsun ama biraz.
Ha, onunla da ışın vereceksiniz doktor hanım iyice yerine oturması için.
Neyi verecek?
Işın, ışın.
Işın ne ya?
Merak etme, ışın acıtmıyor.
O kediniz mi var?
Dur ben bir de, evet kedimiz de var bizim.
Evet bak bunu.
Aa, ağzını açıyor.
O da dişini yaptıracak herhalde.
Yo.
Cookie, senin de dişlerini yapalım mı?
Hayır yapmadım, hayır.
Aa, olmaz ama çürümüş olabilir. Bir bakalım.
Şimdi yapacağım.
Şuradan bir yıkayayım. Fış, fış, fış. Tamam.
Aa!
Ay ne oldu ya, korkutma bizi.
Ay! Kalk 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 kalk. Kalk kalk kalk.
Ne yapıyorsun?
Dur hemen. Dur içine çekeyim bir.
Ne yapıyorsun ya?
Tamam, suları çektim. Temizlendi şu an. Yeni dişimizi takabiliriz.
Taktım.
Evet. Doktor hanım, buzdolabının üstünde diş fırçalama çizelgeniz var ya. Onu da getirir misiniz?
Hı hı.
Hastamıza verelim. Mutfakta.
Burada.
Aynen. Oraya koymuştum ben sizin çizelgelerinizi.
Doktor da biraz küçükmüş ama boyu küçük.
<laughs> Evet, o yüzden altına tabure veriyoruz. <laughs> Doktor hanım, buldunuz mu?
Bu mu?
Hayır doktor hanım. Aa evet, onu da sıkabiliriz ama. <laughs> Şimdi ağrısını geçirmesi için böyle şey vitamin olsun diye. Açın ağzınızı doktor hanım, Cemal Bey hastamız.
Aa, aa, tadı güzelmiş.
Evet tamam. Güzel güzel. Doktor hanım hiç kötü bir şey yapar mı?
Neyi?
Hı?
Neyi?
Çilekli.
Yok, çiçekli değil, şaka.
Şaka.
Limon.
Limonlu öf.
<laughs> Doktor hanım, hani buzdolabının üzerinde yapıştırmıştınız ya hastalarımıza verelim diye, dişini fırçalanınca boyayacaktı. Onu getirin diyorum. Hastamıza verelim de bir dahaki gelmesine kadar bakalım ne kadar fırçalamış.
Hadi çabuk olun, ben abur cubur yemeye gideceğim tekrar.
Abur cubur yemiş mi? Ona bir bakalım.
Yemek istemiyorsun.
Ya ben istiyorum.
İstememelisin. Hayır, hayır.
Bu mu?
Evet, onu verelim hastamıza.
Ney bu?
Dişini özelce fırçala.
Ha, diş fırçalama.
Bunu eve götür.
Evet, özenli bir şekilde fırçalayacaksın, tamam mı?
Pazartesi, salı, her gün.
Bak burada böyle sabah, gece işaretleri var, günler var. Bunları her gün fırçaladıkça boyayacaksın, işaretleyeceksin. Bunu böyle mıknatıslı buzdolabının üstüne yapıştıracaksın. Tamam mı? Sonra haftaya kontrole gereken getireceksin. Fırçalamadıklarını sakın işaretleme.
Tamam doktor hanım.
Evet, aferin.
Bundan sonra.
Bunlar da diş macunu.
Doktor hanım, nasıl fırçalanacağını gösterir misiniz?
Wow. Barbie'li diş fırçası.
Kaç dakika boyunca fırçalayacak? Evet, Barbie'li.
Bunları nasıl fırçalayacağım ben?
Şanslısın. Barbie'li fırça ve Barbie'li diş fırçası.
Bak önce şöyle aldın ya.
<laughs>
Tamam.
Bunu açacaksın şöyle.
Tamam.
Şöyle açacaksın.
Sıkıyorsun.
Ama bunun içi biraz acı.
Tamam. Kapatıyorum.
Kaç dakika boyunca fırçalayacak doktor hanım?
5 dakika.
5 dakika.
5 dakika mı fırçalayacağım ben?
Yok, 5 dakika fazla olabilir. 3 dakika olsun ya da 2 dakika.
3 dakika fırçalayayım, tamam mı?
2-3 dakika.
Sonra nasıl fırçalayacağım?
Böyle nasıl yapacaksın biliyor musun? Ön dişlerini aşağıdan yukarı doğru.
Bir tane göster bakayım. Tamam.
Evet. Sonra arka dişlerini de öyle. Şöyle kapatıp. Sonra açıp evet oraları. Sonra iç kısımları böyle böyle yukarıdan aşağı doğru. Yukarı iç kısımları aşağıdan yukarıdan aşağı doğru. İç aşağı kısımları aşağıdan yukarı doğru böyle böyle. Öyle öyle fırçalayacaksın iyice.
Ha. Teşekkür ederim Öyküm Hanım.
Sonra tüküreceksin.
Doktor Hanım.
Tamam mı? Sonra yine devam edeceksin.
Senin annen baban var mı?
Tüküreceksin. Yine devam edeceksin.
Var.
Nerede?
Dışarıdalar. Bekliyorlar beni.
Tamam. O zaman işim bitti. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Abur cubur yemeyecek miyim hiç ben?
Yemeyeceğim. Annenin sözünü tutarsan
Tamam.
sana bu yere değersen sana bir şey vereyim çok güzel.
Tamam. Oyuncak mı yoksa oyuncak araba mı? Yaşasın, oyuncak araba oldu. <laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz. Geçmiş olsun Cemal Bey.
Bay bay. Ben gidiyorum.
Haftaya görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşçakalın. Doktor hanım elinize sağlık. Bugünkü hastalarımızı bitirdik. Artık evimize gidebiliriz değil mi? Hadi hoşçakalın.